Merhabalar. Bu galiba dördüncü videomuz olacak. Bu sefer İskoçya'nın ada bölgesi Lagavulin. Çoğu kişinin de hani bildiği, son zamanlarda bildiği diyeyim, son 2-3 yıldır. Çünkü bundan 5 sene evvelsine kadar pek Lagavulin'i bilen yoktu. İnsanlar Talisker falan diyordu. Bir Scotch Single Malt'ın standart değil, Distillers Edition versiyonunu tanıtmaya çalışacağım size. Şöyle söyleyeyim. Çok net, çok pürüzsüz, 16 yıllık bir single malt. Türkiye'ye ilk giriş yaptığımda Lagavulin 16 yıllık giriş yaptı. Ve benim sahip olduğum bardaki en çok ödüllü olan single malt aslında. Fakat bunun yani hani şöyle de bir şey var tabii ki. Viskilerin gönderildiği, işte aldığı yerdeki ödüller vesaireler, şunlar bunlar bizim Türkiye şarapları gibi işte şuraya ödül almaya gönderdiğimiz dediğimiz işte ödül aldık dediğimiz zaman siz bir şarabı bir yarışmaya gönderdiğinizde buraya iştirakler parayla oluyor. Parayla olduğu için de ödülsüz göndermiyorlar ama bu arkadaşın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Bu biraz daha farklı. Lagavulin'in standart Lagavulin'den biraz daha farklı. Ne gibi bir farklılığı var? İşte ha bu arada single malt, tekrar söyleyeyim, %100 arpa, minimum 3 yıl, bu 16 yıl fıçıda beklemiş bir versiyon. Şöyle bir şey. Normal standardı normalde 16 yıl fıçıda bekliyor ama bu arkadaş da şöyle bir çift fıçı yapmışlar ve ikinci fıçı sherry fıçısında bekliyor. Fakat bunun süresini pek belirtmiyorlar. İşte bazı sitelerde şöyle bir şey var. İşte 3 ay olabilir, 6 ay olabilir vesaire. Bunu artık Master Blender karar veriyor veya çok damağı üst olan insanlar bilebiliyor. Bana göre 3 ile 6 ay arasında. Benim kendi şahsi fikrim. Ben bir blender, Master Blender değilim, bir mentor de değilim. Haşa.
Bu ikisi arasındaki farklılık ne? Bu biraz daha, bir tık daha yumuşak. Alkoller aynı %43 şekilde şişelenmiş. Şöyle göstereyim şişemizi. Yeşil etiketli. Normalde hani Amerika'daki bourbonlarda yeşil etiketli olsa çavdar deriz. Şimdi bourbon demeyiz ona, çavdar viskisi deriz ama bu arkadaş böyle bir yani hafif böyle açık çimen yeşili veya hani Antep fıstığı, açık Antep fıstığı yeşili şeklinde yapmışlar. Gayet de hoş. Hani ilk başta kişi başlangıç seviyesi bir single malt değil. Onu söyleyeyim size. İnsanlara kimisine çok sert geliyor isi sevmeyenler için. Fakat isi sevenler için işte Talisker, işte ne bileyim Ardbeg bilmem ne, onlara göre daha sert gelen de var, yumuşak da gelen de var. Bana göre yumuşak bir viski, %43. PPM deriz sertliğine. Bunu daha önceden de bahsetmiştim zannedersem. Particle per million diye geçer. Bu arkadaşın PPM'i 40. Kıyaslamanız açısından söylüyorum. Talisker'inki 35-40 arasıdır. Ardbeg'inki 55'tir. Laphroaig'inki 55'tir. Daha onları tabi tanıtmadığım için hani kıyaslama şansınız da olmayabilir. Bugün farklı bardakları koydum. Hep bahsediyordum. Hep bir böyle Dalmore amblemli klasik bir tumbler bardağımızda içiyorduk ama bugün İskoçların official Glencairn dedikleri tadım bardağıyla içiyorum. Bu arkadaşımızı saygıyla <laughs> selamlıyorum kendimize. Bu bardağın genişleyip de dar olmasının verdiği önem şu: kokuyu daha fazla hissedebilmeniz. Yani bir nevi şarap kadehi gibi, dar olan şarap kadehleri gibi, dar diyorum özellikle. Kokuyu daha fazla hissedebilmeniz ve size verdiği hissiyat bir tumbler'ınkinden çok daha farklı oluyor. Ha bu arada insanlar genellikle bourbonu evet işte tumbler olduğu zaman daha fazla içebiliyor ama Ben Glencairn'i daha fazla içebiliyorum. Yine çok az bir <laughs> ürünümüz kaldı. Yarısından aşağı geçirmişiz. Kadehin zarifliği 2012 yılından beri galiba official olarak satılıyor. Kadehin zarifliği size her şeyi ifade ediyor. Glencairn dediğimiz kadeh bu. İngiltere'de yaklaşık 10-12 pound civarında satılıyor. Almanya'da 10-12 euro civarında, bazen kampanya yapıyorlar. 8 euroya falan düşüyor. Türkiye'de satılıyordu. Tip Pazarlama diye çok sevdiğim bir arkadaşımın firması olan bir firma getiriyordu. Ama şimdi galiba yeni yeni bazı mentörlerin sitelerinde satılıyor. Bunları bulabilirsiniz. Paşabahçe çakmasını yaptı. Lale gibi daha çok açılan etrafında ve şu altı sabit olan şeklin daha böyle daha ufakımsı bir kısmını yaptı. Pandemi öncesi ikilisi 145-150 lira satılıyordu ama şu anda ne kadara satıldığını ben de bilmiyorum. Bir yudum alalım. İlk önce bir yudum alalım ki diğer kadehlerimize geçelim. Bu arada Distillers Edition'ın diğerinden daha farklı olmasının sebebi dediğim gibi şeri fıçısının o verdiği yumuşaklık biraz daha. Çok mu yumuşak? Hayır. Türkiye'ye ilk piyasaya girdiklerinde ikisi aynı fiyatta. Fakat şu anda aralarında 100 liralık bir fiyat farkı var. Bu yaş günü hediyesi olarak geldi bana. Yaklaşık 660 liralara aldık, alındı. Yani hani biliyorum nereden aldığını, onun için hani hediyenin fiyatı yapılmaz ama şey olarak değil. Sadece şunu söyleyeyim size, yani bu fiyatlar iyi fiyatlar. Yurt dışında da baktığınızda Distillers Edition'ın biraz daha pahalı olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun en uygunu Almanya'da. Maalesef hep Almanya'nın anlaşması olduğu için İskoçya'yla en uygun fiyatı Almanya'da alabiliyorsunuz. Standart bir Lagavulin Türkiye'deki fiyatları 650 lira şu anda. Bu arkadaş 700-750 lira civarında satılıyor.
Almanya'da alabileceğiniz fiyatlar şu. Almanya Free Shop'ında 67 Euro ile 72 Euro arasında. Almanya içerisinde 52 ile 57 Euro arasında ama bir de Christmas indirimini yakalarsanız 40 Euro'ya kadar düşebiliyor bu arkadaşın fiyatı. Çok ilginç. Yani bu değil standartı da bu da 45 olur diye tahmin ediyorum ben. Bu bir tahmin. Bir yudum alalım. Şöyle söyleyeyim size. Dilin ucunda çok fazla hissetmiyorsunuz. Ortası ve arkalarını daha fazla hissediyorsunuz ve burnunuza devamlı kendini hatırlatan bir hissiyatı var. Damakta kalıcılığı orta ve uzun bitişlikte. Çok mu uzun? Çok uzun değil. Ama tatminkar. Ve birçok arkadaşımda Lagavulinci yapmışlığım vardır. Size keyif veren, hafif de şeriden gelen tatlılığı olan bir viski. Belki de ben hani cask strength, yani fıçıdan olduğu gibi şişelenen ürünleri daha çok tercih ettiğim için bunlar biraz daha yumuşak gelmeye başladı. Bu arada biraz daha farklı farklı kadehlerden bahsedeyim. Klasik Dalmore'umuz, tumbler. Şöyle göstereyim. Bir tumbler daha. Glenfiddich firmasının official bu yurt dışından getirdiği. Çok fazla verilmedi ama bizim bildiğimiz su bardaklarına benzeyen galiba 200 mililitre olması lazım. Ölçü içinde kullanabilirsiniz bunu. Ben bunu içmek için çok fazla kullanmıyorum ama ağırlığı güzel, kırılmaz, güzel bardak. Bunu da geçiyoruz. Bir tumbler daha göstereyim size. Denver Liley diye bir Amerikan firmasının çıkarttığı bir tumbler. Bunu da gördüğünüz gibi burun kısmına gelince, koklama kısmına kadar gelinceye kadar daralıyor ve bunda kokuları daha net algılayabiliyorsunuz. Bu arkadaşa nereden sahip olabiliyorum derseniz şöyle söyleyeyim. Amerika fiyatı yaklaşık 45-50 dolar <laughs> civarında. Türkiye'de çakmasını pek yapan yok. Paşabahçe'nin Glencairn'le yaptığı gibi. Ama dolar daha makul seviyelerdeyken İstanbul'da Satıyorlardı. Yani bu yaklaşık bir buçuk yıl öncesine göre 200-250 lira arasında falan satılıyordu. Ama çok güzel bir kadehtir. Yani hani, tabii ki bunda vodka, sek vodka, sek cin de, sek likör de içebilirsiniz. Bu da ayrı bir husus. Ben bazı kokteyllerde kullanıyorum Demirelli'yi. <laughs> Çok ilginçtir ama viski vermiyorum. Niye? Yani hani ben öyle sevmediğim için vermiyorum. Siz seviyorsanız anam babam viskisini böyle tutayım da içeyim diye bunu kullanabilirsiniz. Yani bu tip ürünleri kullanabilirsiniz. Ve Kopita. Kopita aslında bir şarap tadım kadehidir. Bu Paşabahçe'nin yaptığı, gördüğünüz gibi kalındır. Bir bardak cinsi. Yani hani şey gibi, ne bileyim, daha ürünleri aldığınız gibi kadeh tutulacak kısmı uzun değildir. Ufaktır. Ama tutulacak kısmı uzun değildir. Bu arkadaşı normal Paşabahçe mağazalarında bulma şansınız yok. Satılmıyor. Ben çok aradım. İzmir'de, ha bunun da bilgisini verebilirim insanlar sahip olsun diye. Fincancılar Çarşısı'nda buldum bu ürünü. Toptancılara veriyorlar. Paşabahçe'nin kendi mağazasında satılmıyor. Bu arada tabii ki orijinal kopitalar bundan çok daha ince oluyor. Ama çok daha kırılgan. Öyle söyleyeyim size. Yani hani evimde var bir iki tane. Fakat hani 4-5 tane hediye gelmişti. Fakat çok narin oldukları için çarpınca, ben de içmeyi sevdiğim için düştüğü zaman kırılabiliyor. Ama bu arkadaş yani bundan yaklaşık 1,5-2 yıl önceki fiyatı 7 liraydı. Tahmin ediyorum şu anda 10-12 lira civarında falandır. Size her türlü hissiyatı verebilir. Bazı insanlar Kopita'yı Glencairn'den daha fazla seviyorlar. Onlar kendi tercihleri. Ha bana göre bunda bourbon veya rom çok daha güzel oluyor. Yani daha kokusal olarak sizi tatmin ettiği için daha farklı oluyor. Bu arada şu anda çimen kokusu da geldi. Yani daha doğrusu hatırlattığı için çimen kokusunu da algıladım Lagavulin Distillers Edition'da. Genellikle ada bölgesi single maltlarında bu çimen kokusunu algılayabiliyorsunuz. Çok yapay değil ama çok derinden de olsa geliyor.
Tabii ki turbonun verdiği odunsuluk, is kendini belli ediyor. Neyse, en azından bu videomda bardakları da sizlere gösterebildiğim için çok mutluyum yani. Daha önceki videomda gösterememiştim çünkü. Şimdi gelelim hatıralarımıza. İsmini vermeyeceğim reklam olmasın diye. Kendi mekanım 1. ayda 11. yıla girecek. Fakat bundan 6 yıl önce, 6,5-7 yıl belki de önce, 6 yıl önce pardon. Glenfiddich firmasının çok ayrı bir markadan bahsediyorum. Çünkü Lagavulin Diageo grubuna ait. Diageo dünyanın en büyük içki firması. Onu da söyleyeyim size. Glenfiddich firmasının marka elçilerinin başı. İskoç bir abimizdi. Ben adını hatırlamıyorum. Verdiği belgede yazıyor şu anda. Ama kusura bakmayın, adını tam olarak hatırlamıyorum. Ha, buna inanmayanlar olursa da bir dahaki <laughs> videolarımda getiririm de gösteririm. Adamın adı buydu diye. Biliyorsunuz geçmişe yönelik bilgileri de verebiliyorum. Bundan bir önceki videomda da bir önceki videoya ait bilgileri de vermişliğim vardı. Hani unutmayın diye söylüyorum. Neyse, daha doğrusu İstanbul'a getirmişler. Ürün yelpazesi tanıtımı yapmışlar. Sağ olsunlar, onurlandılar. İzmir'e de getirelim dediler. Bir tane bir güzel bir kulübü kapatıp da barmenleri, genellikle barmenleri göndermeyi tercih ediyorlar ama firma sahipleri gelmiyor. Ben kendim hem barmen hem firma sahibi olduğum için ve tek kişilik orkestra olduğu için kendim gittim tabii ki. Arkadaşla konuşuyoruz. Adam Glenfiddich'i anlattı, anlattı, anlattı vesaire. Ben de o zamanlar yeni işte single maltlara ne kadar çoğaltabilirim, daha farklı ne alabilirim vesaire yapabilirim diye düşünüyorum. Bir köşede yakaladım kendisini. Evet, Glenfiddich'in 12 yıllığı var ama hani 6 yıl önce 12 yıllığı var, 15 yıllığı var. Daha üstü yok. Hani ne alabilirim? Konuşuyorum. Biraz da bilgi alayım. Adamı şöyle bir yakaladım ve dedim ki tamam, Glenfiddich firmasındasınız. Bu arada ben konuştuğumda yaklaşık herhalde 25-30 yıldır o firmada çalışıyordu.
Dedim ki bu firma okey cepte. Sizin dedim başka hangi firmaları önerebilirsiniz? Başka hangi single maltları önerebilirsiniz dedim. Anlattı kendisi işte. Glenmorangie'den bahsetti. Sert'te Ardbeg'den bahsetti. Ondan sonra Glenlivet'leri evet rakip dedi ama hani iyidir dedi vesaire falan filan. Sonra bana göre benim yani hani kendi barıma almam için yaptığım tek dönüm noktası buydu. Anlattığı şöyle bir olay var. Dedi ki sinirden dedi başın ağrır. Bunu bilir misin dedi. Evet bilirim. Yani hani sinirlendiğin zaman şey yaptığın zaman baş ağrısı gelir. Evet dedim. Yani ben de oluyor. Ne yaparsın diye sordu bana. Dedim yani hani ne yapılabilir dedim. Alka-Seltzer'i bilir misin dedi. Evet dedi. Ben de bulursam dedi iki tane Alka-Seltzer alırım dedi. İki taneyi suya atıyormuş ve içiyormuş tabii. Midesi çok dayanıklı. Demek ki o kadar viski içtiğine göre asit delmiyor artık yani. Ben dedim benim tercihim Sedercin olabilir dedim. Bu da zaten Alka-Seltzer Sedercin. İkisi de <laughs> aynı ürünlerin farklı şeyleri, versiyonları. Örnek vereyim. İşte kağıt mendil, Selpak, Lola attım yani gibi düşünün. Herkesin aklına Selpak gelir ama Nova veya hani öyle bir marka var. Aynı şeyi gibi düşün. Ama aynı işlevi görüyor. Peki dedi. Buyurun dedim. Arkadaşlar bulamazsan ne yaparsın dedi. Ne yaparım biliyor musun dedi. Pardon. Kendisinden örnek veriyor çünkü. Ne yaparsınız dedim. Bir şişe Lagavulin içerim dedi. Ben böyle bir kaldım. Nasıl yani falan filan diye. O benim bütün ağrımı alır dedi. Ondan sonra Lagavulin hemen bara alındı. Baş köşeye koyuldu. <laughs> O zamandan beri de durmadan sattığım bir ürün. Çok satıyor muyum? Hayır. Çok tavsiye ediyor muyum? Çok tavsiye ettiğim ürünlerden değil. Çünkü insanlar işte Talisker, Lagavulin vesaire geldiği için harcayalem bir ürün mü? Asla. Haşa. Ama hani Bendeki o anı Lagavulin'i ayrı bir yere koydu. Bizim için daha değerlisiydi. Türkiye'de maalesef 16 yıllık ve Distillers Edition'ı var. Yurt dışında bunun 8 yılını bulabiliyorsunuz. Bunun yorumları çok iyi değil. 12 yıllığı cask strength çok aradım ama bulamadım. Cask rengini, yani cask strength bir Lagavulin içmek istediğim için. 25 yıllıkları falan var ama bunlar tabii çok yüksek fiyatlarla. Ama ise doyayım, beni de tamamen tatminkar etsin ve çok daha yumuşak içimde olsun derseniz sizin için en doyurucu, en tatminkar, fiyatı yüksek olabilir ama sizi belli bir seviyede tutup da evet ya Lagavulin diyebileceğiniz, yani hani benim diyebileceğiniz bir ürün olabilir. Bu arada hani çok isterdim bir Scotch olsaydım eğer Lagavulin klanından Ozan Erton olmayı çok isterdim ama <laughs> maalesef bunu başarabilmiş değilim. Yani Lagavulin'in klanına ait değilim. Yapacak bir şey yok. Sevgiyle kalın. Afiyetler olsun efendim.